Merhaba oyun severler, ben Fatih. Bugün sizlere yepyeni bir P U B G Mobile videosuna karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere okul arkadaşım olan Emin'le e, bir V S atalım dedik. Atıyoruz. Ben de bir e, şey yapayım, video çekeyim. Şimdi başlıyoruz videoya. <clears throat> Odasını aldı kendisi tabi, sağ olsun. Oda kartı var. <laughs> Ralph'e salamasak da klan geldi, klandan gelen şeyini oynuyoruz. Tabii onun kanalına gidecek. Ben sizlere arkadaşlar açıklamaya ver, koyarım şeyini, linkini kanalının, onu da izleyebilirsiniz. Şöyle hemen başlayalım U M P ile. Tabii kendisi iyi bir oyuncu. Bana kill, kill de salmayacak. Dedi ki kill salayım mı dedim. Yok salma, işte en iyi önerişini yap. Şimdi kill de vermez bu. Evet, karşılıklı sıkışmalar. Evet. Bitmiştir, tamam. Abi nasıl ölmüyorsun? yetmiş sekiz vurmuşum, o ne ya? Dur şimdi dur. Abi gitti, tamam, iki silah alan gidiyor ya. Seste sesi iyi kasıyoruz, güzel. Sakin kardeş. Abi nereden vuruyorsun? Oh Allah'a şükür. Tamam, bundan sonra benlikte gelir. Oo, adam iyi sıktı ha. Hakkını vermek lazım. Çok güzel sıktı. Abi öldüm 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 öldüm. Çok güzel. Galiba burada verdi bana. Dedi ki alsın bir tane daha. Sakin. Sakin. Burada Uzi daha iyi arkadaşlar. Semisi sıfır. seksen seksen vuruyoruz. Dur şimdi. Gözüküyor kafası da buradan vuramam ki onu şeyin red dot'la.
Oh. Aa, ne ara oraya geldin? Acaba sorabilir miyim? Body shot çalıştığım için ölecektim. Body vuruyorum ya. Adam bana H S H S çakmış. Abi bu silah da öyle kötü sıkıyor, se-, sekiyor ki ya. Çok kötü sekiyor ya bu silah. Adam M yedi yüz altmış ikide. Yürüsene üstüme biraz. Evet, bu biraz hataydı. Uf. Son anda gelen H S sayesinde hayattayım ben şu anda. Mermi bedava. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Bir dakika, bir dakika. Adam çok kötü sıkıyor. Kask gerek diye bir şey kalmadı. Adam şimdi dolaşacak oradan. İyi izleyin. Rush kaydı, rush ya. Adam D P'ye geçti. Şu anda kıyasıya bir mücadele var. Aldı beni bunda da. Ona ne oldu ona? Oh. Evet, salak gibi atlayıp ölen ben. Korktum ya. Bak şimdi iyi izleyin. Oh! Hile, hile, kesin hile. Hileyi kapat, hileyi. Olma onunla da da alma bir ya. Uf, uf. Çok kötü. Gerek diye bir şey bırakmadı. Bak bak bakıyor bakıyor. Son anda H S'nin aldık.
Oo, gerçekten iyi vuruyormuş Groza. Çünkü ben de öldürdüm. Şimdi. Canı az. Güzel. Devam et. Gel buraya. Gel. Aa, ölmedi. Aa, ölmedi ya. Ölmedi ya. Ya ben de hata, biraz hata olmuş olabilir. Adama o kadar sıktık, hiçbirini tutturamayınca tabii. Tamam, geçti o benim bir daha. Şimdi pusma şov. Sakin sakin. Çok yedi. Hadi bakayım. Ayaklarından alırlar. Evet, şimdi A V M yarım saat sonra. Oo! Bir. Ama tamam, bundan sonra geçemem ki ben onu. A V M'ye geçmesi lazım onun sonra. Of. Abi onun A V M'ye geçmesi lazım. Ben ne kadar vurursam vurayım. Ne kadar vurursam vurayım. Adam alacak. Şeyin Winchester'ına bir tane vursan, iki tane vursan. Aa, yakındı bu. Bir ayak. Ah be, biliyordum vuracağını ya. Neyse. Tamam, ikimiz de şeydeyiz. O biraz kötü galiba şeyde. Biliyoruz eski, eski V S'lerimizden. H S gitmedi. <laughs> Ayağından vurur.
Seslerini anlayamıyorum. Nereden geldiğini ya. Şu anda Winchester elli altı saniye sonra. Ölmemem lazım buna. Hadi güle güle. Öldüm. Aa, bir tane daha var. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Videoya da like atın.